Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere WhatsApp bildirim sesi değiştirme konusundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, videomuza geçmeden evvel sizlerden kanala abone olmanızı rica ediyorum. En azından kanala abone olmasak bile en azından izlediğimiz videoyu beğenirsek bizlere faydalı olmuş olursunuz. Bu tarz videoların devamlılığı için bizleri teşvik etmiş olursunuz. Arkadaşlar, WhatsApp'ta bildirim sesimizi değiştirmek için WhatsApp'ımızı açıyoruz ve sağ üstteki 3 çizgiye tıklayarak şu anda ekranımda gördüğünüz ayarlar sekmesine giriyoruz. Buradan bakın sohbetler, bildirimler hepsi yazıyor zaten. Bildirimlere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın, bildirim sesi. Burada istediğiniz bildirim sesini seçebiliyorsunuz. Hangisini seçerseniz seçin, direkt olarak zaten sisteme yansıyor ve geri dediğinizde direkt olarak kaydedilmiş oluyor. Mesela ben de sessiz örnek veriyorum. Bu şekilde bir ses seçebilirsiniz. Hiçbir şey seçmeyebilirsiniz. Ben de sessiz duruyor. Çünkü WhatsApp'tan çok fazla bildirim geldiği için ötsün istemiyorum. Bu videomuz bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.